Umut Sandalı, Umut Sandalı.
Sen baharın yağmurla getirdiği özlemdin içimdeki. Sen çiğ tanesi kadar saf ve ne olduğunu asla anlayamadığım yaşımdın benim. Ve denize düşüp de ıslanmaktan korkutan bir savaştın yüreğimde. Özlemini her gece koynumda hissettiğim ve hiçbir zaman seni sevmekten vazgeçmediğim için özeldin. Sonra gözlerle yüzüme baktığında ya da her kavga edişimizde fırtınalar kopardı yüreğimde, sen bilmezdin. Benim susuşum senin kaçışını desteklerdi belki de. Belki de gerçekten söyleyemediğim sözlerle dolu kalbim ve sen her defasında gün batışını anımsattın bana. Onun kadar huzur verici, onun kadar güzel. Aslında hem onun kadar uzaktın bana, hem de yakınımda hissettim seni. Uzanıp da tutacak kadar yakınımda. Uzaktan sevmeyi hiç sevmiyorum ama uzaktan sevmek zorundayım. Kimse bilmemeliydi seni sevdiğimi. Sonra kopup giderdin benden. Arkadaş bile kalmazdın bilirdim. Bir sevdiğin vardı. Konuşurlarken duymuştum. Sonra da sen anlattın bana sevgilini. Hiç görmediğim birinden nefret ettim onu sevdiğin için. Ve sonra dayanamaz oldu gönlüm bu ağırlığa. Seni görmekten acımaya, kanamaya başladı. Tükeniş başladı benim için ömrümün baharında. Çok tatlıydın. O gülen koskoca gözlerinle rüyalarımda görürdüm seni. Kumsalda dolaştığımızı, ay ışığında dans ettiğimizi gördüm ve her gerçeğe dönüşümde hayaller biraz daha uzaklaşmaya başladı benden. Artık biliyordum, seni benden ayıracak hiçbir şey kalmamıştı. Yüreğimden seni söküp atacak hiçbir güç bulamadım. Bir sonbaharda hatırlıyorum. Sararmış yapraklar caddelerde telaşlı insanlarla doluydu ve ben ilk kez hatırlıyordum yaşamın ne demek olduğunu. Kuşların öttüğünü fark ettim ve denizin mavi olduğunu, dünyanın senin etrafında dönmediğini. Hala seni seviyorum, hala seni görüşümde yüreğim kanatlanıp uçacakmış gibi hissediyorum. Ama artık biliyorum, aşk tek kişilikle yaşanabilir ve zaten sen bunu anladığım günden beri daha bir yakınsın bana. Belki de beklediğim buydu. Güven duymamdı kendime. Şimdi her şeyi fark ederek yaşıyorum ve her şeyin tadına varıyorum ama hala bir yerim eksik biliyorsun. Ben de biliyorum ki hiçbir şey eksik kalamaz. Elmanın bile iki yarısı vardır. Ve benim eksik tarafım da sensin işte. Sensin.
Umut Sandalı, Umut Sandalı.